Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 18 Mart'a özel bir video çekeceğim ama arkadaşlar şöyle arkadaşlar başlayalım. İlk bir şey yapacağım. İlk bunu izleyeceğiz. Şehit olması bile var ya. Resimli mesimli. Ondan sonradan da Çanakkale yapacağız serimize. Neyse. Başlattık. Dun. Çok üzücü. Kale içinde dular beni. Pardon. Kale içinde dular beni. Dan beni ha, ha, dan koydular beni. Arkadaşlar adam elinde tabanca var, saldırıyor. Diğerlerinin elinde tüfek var yani. Bizim buradakiler Türk. Türk bayrağı var. Ben orada olsam ama beğenmiştik ya. Ben söyleyeyim. Zaten yendik Atatürk olduğu için. Helal lan. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Başlattım. Kapıyı kapattım da arkadaşlar o yüzden. Gururlanıyorsun. Onları ben çok iyi bilirim. Helal lan. Vallahi helal, billahi helal. Şehit. Hepsi şehit. Şehitler de Türk askerini öldü demek.
Bu Türk bayrağı yere inmeyecek. <laughs> Birazcık sinirlenmiş olabilirim arkadaşlar, özür dilerim. Yani insan sinirleniyor. Bu Türk bayrağını yere indiren geberir lan. <laughs> Pardon arkadaşlar. Sinirim. Ve bay bay. Arkadaşlar bugün ya şimdi durdurdum. Seyit Onbaşı da Seyit Onbaşı da vardı. Görünmedi arkadaşlar. Ben belki en son Seyit Onbaşı'nın belki resmini koyarım. Unutmasın arkadaşlar yani. Evet. Büyütelim mi? Lan. Bak ya. Tamam yeter yeter. Ya o ne oldu? Tamam arkadaşlar, Çanakkale'yi yapacağız. Bu videoda sizinle birlikte Çanakkale'yi yapacağız. Ne olmuş? Ne oldu? Çanakkale içinde. Kafam takıldı. Ne yapayım arkadaşlar? Tamam. Keşke bizden uzak olsun yani evden yani. Çanakkale bir yukarında olmaz yani. Şehit onbaşı, Seyit onbaşı, Seyit onbaşı der ki. Önce evden uzaklaştığımızı düşünüyorum da birazcık eve yakın mısın yani? Çanakkale nasıldır? Bir saniye. Çanakkale, Çanakkale arkadaşlar. Ben az bir kere gördüm de hemen ben Çanakkale'ye bakıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Aklımda birkaç fikir var. Nerede bloklar? Şuraya geç. Taş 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 taş. Taş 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 taş. Arkadaşlar bize taş gerek. Aklımda birkaç fikir var. Yapmam için taş gerek. Aha taş.
Tamam ula. Kimse bizi durduramaz. Reklam bitince geliyor. Arkadaşlar bu video böyle olacak yani, yapamayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biteyim. Şunu kaldır. Aa, eve çok yakınmış. Çok da değil de şuraya. Orası nereye? Şu Çanakkale evden çok uzak o değil de yani uzak olması gerek değil mi? Aman. Burası maden girişi olsun. Madene gireriz arkadaşlar sonra. Çanakkale içinde vurdular beni. Kale içinde vurdular beni. Kale içinde. Arkadaşlar neyse. Şuraya yapacağım. Çanakkale iç. Çanakkale içinde. İşte Çanakkale büyük olması gerek. Çanakkale büyüktür. Çanakkale içinde. Çanakkale önemlidir. Ana demir ne ağla? Aa, bunlar ne ağla? Pardon. Ne yapacağız? Dur. Oho. Tamam, bir bölüm daha krak bakın şimdi. Yapamadık. Ben hemen uyuyup geliyorum arkadaşlar. Sabah olup geliyorum. Geldim. Şöyle bir oyun dondu. Sonra oyundan çıktım. Birazcık kötü şeyler oldu da neyse arkadaşlar, siz unutmayın yani. Sarsanız beni üzersiniz. Yani sizi şöyle taş taş. Aklıma bir Çanakkale fikri var da. Bitti. Geldim. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar, alın. Ben yemin ederim bir şey yapmadım. Aa! Gördünüz mü?
Bunu açarım. Kim yardım ediyor lan bana? Oğlum siz bana yardım ediyorsunuz. Bu oyun lanetli mi lan? Bakın. Durun. Yapmayacağım. Yap lan. Yap hadi. Heş, biz yapak. Sen sil. Aha. Gelin bak. Oh. Oğlum arkadaşlar işte yemin ederim Allah Kur'an çarpsın. Allah Kur'an çarpsın ben yapıyorum. Ama ben böyle bir kod bilmiyorum ki. <gasps> İkinci ev yapacağım, tamam. Siz artık Çanakkale fikrinden gittik. İkinci evimizi yaptık. Şurada arkadaşlar. İkinci evimizin Teşekkürler. Teşekkürler. Bir ses geliyor olabilir. O babamdan ses geliyordur. Bir kat daha yapacağız. Yine lanetli olmasın da. Arkadaşlar. Oha! Selam abi. Hayvanlardan biri lanetli değil, değil mi? Lanetliyse yuh. Ay bana yardım etmek istiyorsa yardım edemiyor yani. Ya yapma ama ya. Arkadaşlar Çanakkale yapmaktan vazgeçtim. Ama şöyle güzel bir şöyle yüksek dursun.
Yok, bu sınır gibi oldu. Yok. Yok ya. Burada askerler öldürecek. Ulan inek sen mi yaptın? Bismillah. Arkadaşlar mutfağa geçtim. Mutfağa geçtim, hemen hepsi oldu. Mutfak bana yardım ediyor. Teşekkürler mutfak bey. Bey mi? Teşekkürler mutfak. Adamı bilmediğim şey mutfak diyor. İki kapılı. Şunu silebilir misin? Teşekkürler. Şunu da. Teşekkürler. Şunu. Teşekkürler. Şu şuraya alalım. Teşekkürler. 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 Şunu sil gitsin, bizim bununla işimiz yok birader. Şimdi bunu alalım, kapı. Zırh askısı var değil mi yani? Yoksa çok kötü yapar olur. Yani çok kötü yapar bizi. Tanıyorsunuz değil mi? Oyun oynamıyorlar. Ben zırh askısı istiyorum. Ya zırh askısı vardı. Askısı yoksa beni gebertin burada yani. Yok değil mi? Var değil mi? O işte bunlar işte. Var değil mi ya? Mantıken olması gerek. Arkadaşlar. Kötü bir haberim var. Zırh askısı.